Kerem komiser yetkiyi bana vermişti. O zaman girelim artık. Daha fazla beklemeyelim. Haydi polisler, giriyoruz içeri.
Bu yaptığım gizli yeri asla bulamazlar. Asla. Onlara yaptıklarının hesabını soracağım. Onlar benden dostlarımı aldı. Ben de onların canını alacağım. Fakirle başladık. Artık kimle devam ederse. Neyse bir yola bakayım. Bakayım gelen giden var mı? Tabii ki de kimse yok. Neyse fakire bakayım. Bu yaptığım gizli yeri bulmaları imkansız. Buraya ineyim şöyle hızlıca işte güzel. Merhaba fakir. Evet. Gene sen neyiz fakir? Yaptıklarının hesabı olmayacak mı zannettin ha? Arkadaşlarım onca şey yaptın. Yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin. Tabii şu an bunları duymuyorsun ama olsun. Öldüğün zaman seni kimse bulamayacak bile fakir. Bu sözümü unutma. Bu kilit onun çıkmasını engelleyecek. Dışarıdan da bir anahtar olmadan açamaz.
Polisler söylediğim yerlere geçti mi acaba? Şöyle bir bakayım. Polis. Diğer polisler söylediğim yere geçti değil mi? Toplanmalarını söylemiştim. Büyük ihtimalle baskına gideceğiz.
Evet Kerem komiser, nasıl istediysen. Hepsi söylediğin yere geçti. Baskın için seni bekliyorlar.
Tamam güzel. Ben en iyisi onların yanına gideyim. Haydi size kolay gelsin. Böyle gideyim. Polisler burada mısınız? İşte hepsi burada. Güzel. Ayarladığım herkes burada. İyi bir ekip hazırladım. Baskına gideceğiz. Onlara yaptığının bedelini ödeteceğiz. Daha doğrusu Bonnie'ye. Neyse. Shrek nerede? O bize nerede olduğunu söyleyecek. Shrek lazım bize.
Kerem komiser yanına gitmemi söylemişti. Hemen gideyim yanına ya. Umarım bekletmemişimdir. Böyle hızlıca gideyim ya, bekletmeyeyim. İşte oradalar zaten.
İşte Shrek de geldi.
Geldim Kerem komiser, geldim. İşte Kerem komiser. Şimdi nereye gideceğimizi biliyorum. Şu caminin arka tarafı var ya. Daha doğrusu ön tarafı da denilebilir. Orada bir yol var. O yoldan gideceğiz. Ama bak çok tehlikeli, eminsiniz değil mi?
Shrek, bu nasıl soru? Arkadaşımız onun elindeyken biz burada böyle bekleyecek miyiz sence? Tabii ki de gidiyoruz. Ya Shrek, nerede kaldı bu yer? 2 saattir gidiyoruz. Allah Allah.
Kerem komiser, birazdan önümüze çıkması lazım. Yaklaştık, merak etme.
İşte ev göründü. Şöyle kenara çekin arabaları haydi.
İşte geldik. Evet beyler. Ne yapıyoruz şimdi? Kerem komiser, direkt içeri dalalım alalım fakiri. Ne yapacağız ya, plana gerek yok.
Zengin Bey, yanlış düşünüyorsunuz. Bunu yaparsak Fakir Bey'e zarar verebilir. O vermese bile biz zarar verebiliriz. Ve bunu hiç istemeyiz.
Polis doğru söylüyor. En başta kalabalık gitmememiz gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Kerem komiser, ben tek başıma gideceğim. En mantıklı olan bu. Hayır zengin, sen bunu yapamazsın. Bizim polis eğitimimiz var. Bizden birini yapması gerekiyor. Of of. Neyse. Tamam. Ben yapacağım. Tek başıma gideceğim. Kimse gelmesin. Eğer 20 dakika içinde oradan çıkmazsam bu sefer gelin ama. Fakat şimdilik kendinizi göstermeyin. Buradan zaten bizi göremez. Neyse ben gidiyorum artık. Dikkatli olun. Tuzak falan olabilir. Kerem komiser çok dikkat et bak. Fakirden sonra seni de yakalarsa bu bizim için çok kötü olur. Tamam zengin. Sorun yok, halledeceğim. Diyeyim. Nasıl bir ev böyle ya? Umarım fakiri kurtarabilirim. Buraya bunun için geldik ve başarmadan dönmeyeceğiz. Şimdi mermimi doldurayım. İşte. Buralar temiz gibi şu an. Böyle bakayım. İşte. İçeride biri var mı? Kimse görünmüyor. Şöyle gireyim. İşte. Kimse yok ya bu evde. Buraya da bakayım ya. İşte. Bizimkiler orada. Bu ev boş, tamam. Ama fakir nerede? Hani bu evdeydi ya? Allah Allah. Burası zaten boş. Vay, gizli bir yer falan mı var? Evet evet. Gizli bir yer olabilir. Burada mesela. Burada yok. Nerede bu gizli yer? Nerede? Burası aslında çok göz önünde değil ya. Burada olabilir mi? Bir deneyim yerleri. Hı? Burada bir yer var. İşte. Tamam. Burayı kapatayım da bir şey belli olmasın. Bir burada mı acaba ya? Fakir. Fakir burada mısın? Hı? Kapı kilitli. Bunu açmam lazım. Cebimde şu küçük anahtarlardan olacaktı ya. İşte. Kapıyı açayım.
Ne ya? İkinciyi de buldum. Bir tanesi kırıldı. İki tane kaldı. Dikkatli olmam gerekiyor. Bu tamam. Dördüncü bu. Olamaz. Son bir anahtarım kaldı. Eğer düzgün harcamazsam o zaman her şey çok kötü olacak. İşte. Açtım. Fakir. Fakir. Duyuyor musun beni? Fakir.
Ve bakayım. Geldiklerini fark etmedim sanıyorlar. Bakayım. İşte hala oradalar. Kerem komiser aşağı indi. Şimdi onu tuzağa düşüreceğim. Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz demiştim size. Bir bakalım şu kameralarda. Kerem komiser harbiden de gelmiş mi?
Fakir. Duyuyor musun beni?
İşte gelmiş.
Fakir.
Hoş geldin Kerem komiser. Çözmeye çalışıyor. Ah Kerem komiser ah. Buraya hiç gelmemeliydin. Yaptığın hesabını ağır vereceksin. Oraya kapatacağım onu. İşte Kerem komiserin sesi geliyor.
Fakir duyuyor musun? Kurtaracağım seni fakir.
Güle güle Kerem komiser.
Bak geldim. Bonnie de yok, çıkıp gideceğiz buradan. Hiç merak etme.
İşte. Kapı da açılmıyor. Kendine iyi bak Kerem komiser. Fakirle orada artık sohbet edersiniz. Buradan asla çıkamayacaksınız. <laughs>
He? Hayır. Olamaz. Bonnie gelmiş. Hayır hayır. Hani bu evde kimse yoktu ya. Bonnie aç şu kapıyı dedim sana, aç. Olamaz, kaldık burada. Of of.
Aa, Kerem komiser ne oluyor ya? Neredeyiz biz?
Fakir. Sonunda uyandın ya. Fakir. Bonnie seni kaçırdı. Biz de seni kurtarmaya geldik. Ama Bonnie ikimizi de buraya kapattı fakir. Açılmıyor kapı. Burada kaldık. Of, ne yapacağız ya, ne yapacağız? Hı? Bir dakika ya. Bir anahtarım daha var. Fakir. Sanırım kaçmak için bir şansımız var. Eğer şu kapının deliğinden kilidi tutturabilirsem ve açabilirsem buradan kaçabiliriz. Bir şansımız var ama tek anahtarım var çünkü. Neyse deneyeceğiz artık. İşte umarım başarabilirim. Olamaz. Anahtar kırıldı. Fakir. Anahtar kırıldı.
Ya Kerem komiser anahtarı boş ver de beni çözer misin artık?
Pardon fakir ya. Nasıl kaçacağımızı düşünürken işte Ha, nasıl da bağlamış ya. Açtım fakir.
Heh, sağ ol Kerem Komiser ya sonunda. Kerem Komiser, biz buradan nasıl çıkacağız peki? Sen tek mi geldin?
Hayır fakir, tabii ki de tek gelir miyim? Polisler ve zengin. Buraya gelen bir yol var. Sen görememiş olabilirsin. Yolda arkada bekliyorlar. Eğer 20 dakika içinde gelmezsem gelmelerini söyledim. Birazdan gelirler hatta. Bayağıdır buradayız sonuçta. Lan var ya şuradan bir çıksam. Bonnie aç şurayı dedim. Yok. Bakmıyor bile. Onları beklemekten başka çaremiz yok.
Kerem komiser ve fakirden ikisinden de hiç ses yok. Nerede olduklarını bile bilmiyoruz. Polisler, bence yeterince süre geçti. Artık içeri girelim. Daha fazla bekleyemeyeceğim ya. Baksanıza Kerem komiser de gelmiyor. Fakir zaten yok. Ya onlara bir şey olduysa bence girmeliyiz artık.
Zengin Bey doğru söylüyor. Artık bir şeyler yapmamız lazım. Kerem komiser yetkiyi bana vermişti. O zaman girelim artık. Daha fazla beklemeyelim. Haydi polisler, giriyoruz içeri.